Tükürdü. Şarkımı mı dinliyor? Hangi şarkımı dinliyor ya?
Sen hep böyle kal Cem Adrian.
Cem, Adrian, Cem Adrian cover'ını dinliyor.
Şey yazıyorum. This is eee, kendine song yazıyorum.
Şok geçirdi. Ağzı Kanka yaz, Cem abi bence alınmaz.
Ben Cem Adrian tanımıyordur bile.
Bir dakika bir dakika, ne diyor?
Cem Adrian
Sevdi.
Sesi çok güzel diyor.
kim kanka?
Oh praise.
Oha galiba aşık oluyorum diyor abi.
Ne diyorsun ya?
Vallahi dur.
Wow diyor, wow diyor Kemal. Wow.
Amına kodum rakunu.
Bu ses gerçek olamaz diyor.
Thank you for the donation. Met, thank you.
İnanamıyorum diyor.
I can see like a really slow dance to this song. Like an aerial dance with like ribbons and stuff.
Bu şarkıyla <laughs> kendimi sen dans etmek isterdim diyor.
Or like on the beach with one of those flowy things that people dance
Hayatımda duyduğum en iyi şarkı dedi.
Sahilde, İstanbul'daki sahillerde biriyle kendime müzisyen dans etmek isterim diyor.
with. I don't know what the term <laughs> is. Like in my head, I see it. It's beautiful. It's beautiful.
Oğlum size nereden diyor? Böyle şeyler demiyor ki bunu.
Bence bu sallıyor ya.
Like on the beach at sunset, with those flowy sheer scarves.
Yok, Sercan'ın söylediklerini gerçekten söyledi de ben götümden salladım.
Yengeni de söylesenize yenge. <laughs> Yengeni de atsanıza bir ara.
That's so pretty. Wait for the high notes.
Çok güzel bir sesi var diyor.
There's high notes? Oh my god.
Aynos diyor bak. Şş, ayıkıyor ha. Meseleden de ayıkıyor bak ha.
Yenge bacağını indir öyle oturmak yok artık.
Oğlum manyak mısınız? İki yayıncı şurada birbiriyle tanışıyor arkadaşlar.
What is this genre called? It's so pretty.
Siz de böyle şimdi şey yapmayın ya.
Yengen?
Allah Allah.
Listen to Yengen? That's is that a song name?
Hemen bak çıldırıyorsunuz ha.
Hold on, I want to hear this first.
Ya kanka yengene
I want to hear this
Yengen izliyor.
bakıyor.
first, and we'll do that.
Yengeni mi açacak?
Birazdan.
Dur orayı da izlemem lazım. Sonra geçeriz oyuna.
Abi oyuna geçmeyelim burada.
Ne oynayacağız Kemo?
Abi siktir et oyunu ya.
That's so pretty.
Tam ne oynayacağız?
Oyunu oynuyoruz, oynuyoruz. Amouranth hep gelmiyor.
Kanka yeni oyunlar, yeni oyunlar.
Tam ne? Söyleyin direkt.
Ee, biri neydi? Dur birazdan söyleriz Cyber'ım, şimdi sikeceğim oyunu ya.
I wish I had a more flowy outfit for dancing because you could do it on a pole too.
Kanka umarım senin şarkında pole dance yapar. Şu an galiba.
Harbi.
E öyle yapacak şey diyor. Çok yavaş bir şarkı. Aslında çok yavaş dans edebilirim bununla diyor.
If it was something like really pretty and slow.
Allah Allah.
Kanka çok iyi, Kemal'in cover'ıyla pole dance yapacak.
Ooh, okay.
Kemal çoraplarını çıkardı.
Changing the vibe.
Hey, I am from Turkish too. We love you, especially me smile see latest and subscribers.
Okay.
Allah'ım.
Yırttım.
Abla şarkı bitti.
If you want to come Turkey, you should visit Bursa too. Want to visit everywhere. Bursa is beautiful too.
It's beautiful.
Kemal abi iki elini kamerada görebilir miyim?
I would love to do that. That would be so fun.
Benim rüyalar ya, benim <laughs> rüyalar aga şu an. Ne oluyor ya?
I've never been to Europe at all.
Sen hep böyle kaldı, Amouranth niye dans ediyor abi?
Ne yaşanıyor şu an abi?
It'd be so crazy.
Kanka bunu Cem abi atsana.
Bunu Cem Adrian'a atacağım ben bir de bak dinleteceğim bunu, göstereceğim ya.
Go, I want to go. I just, you know, this year my schedule is crazy. I was gonna go to Europe. I was supposed to have a collab,
Koptum.
but that got pushed, unfortunately.
Yenge değil, yengen şarkının adı.
Now my schedule's just like
Şimdi terbiyesi. Oğlum bu kızın sevgilisi yok mu? Niye böyle şeyler yazıyorsunuz siz?
question mark.
Kocası var.
Ay- ayıp lan, bize yakışır mı lan böyle bir şey?
Abi o- Allah'ım ya
Kocası mı var?
This is so beautiful.
Rabbim.
Allah Allah.
Evli mi lan?
Kocası falan yok ya. O bu çok işlik galiba, bilmiyorum o zaman.
Listen to Yengen next? Okay. You said Yen Yengen?
Heh, bunu merak ediyorum bak
Yengen
Is that
buradaki.
this one?
birinci.
Benim Insta story baksana Kemal.
Is this a cover or an original? Is it a troll song?
Dur bakacağım.
What?
Koptum.
Kind of a troll? I love troll songs.
Bunu da Ali Biçim'e gönderin. Buranın klibini alıp.
Ya herkes Nemelan'da amına koyayım, bir ben Nemal olamadım ya.
<laughs> Aha.
Ne yapıyor ya? Bari chatine girip Çağatay kalp yazsınlar da öyle bir.
If you want to come Turkey, you should visit Bursa too. Want to visit everywhere. Bursa is beautiful too.
Oha.
I think I like the other one better.
Come Turkey, you should visit Bursa too. Want to visit everywhere.
The other one was prettier.
Bursa is beautiful too.
Ne?
Diğerini daha çok beğenmiş.
Dur dur, soloda ama dans edilir burada.
Right, Spider-Man Kemal in U D P has cosplay.
<laughs> Bunu bekliyoruz Türkiye olarak.
He's cosplaying?
Kız burada dön birden, dön birden burada.
Aha vallahi chatte Çağatay kalp yazıyorlar. Adamsınız la.
Abla o kadar yaladın, dön artık amına koyayım ya.
Abi bunu yapana kadar şarkılar bitti ki amına koyayım.
Döner misin?
E, gerekli arkadaşlar. Aa. Düşsün mü kız?
O da o işin tekniği demek ki değil mi Halim? Bilirsin böyle şeyleri.
Kemal, Kemal'le biz izleriz geceleri.
<laughs>
Let's see. Kag Kakate? Sorry, we have a bot that times out.
Kaktay ne ya?
Güzel güzel güzel, keyifli valla.
Baba kak. Baba bana kaka maka dedi.
Kakate.
Kaktay dedi ya. K G T falan diyor baba. Instagram Çağatay Akman yazsanıza gözünüzü seveyim.
Bak benimki gayet Kemal diyorlar. Kemal. Aa açıyor açıyor, seninkini açıyor bak.
This? Um,
Nereye yazsın?
Lan Çağatay yazdı, Ulusoy çıktı ilk, tüh.
you want me to search it? What am I looking for? Kakate Sinek?
Lan sikeyim, o kadar global olamadık mı? Kemal ananı
I'm spelling it wrong.
No baby.
Hala.
Oh, Cynic.
Oğlum Çağatay Ulusoy
Ya hala Ulusoy çıkıyor bak.
I don't see that.
Çağatay sinek
Yumruklayacağım şimdi ha.
I'm not seeing it.
yazıyorlar oğlum. Çağatay sinek yazdı.
Sinek mi? Ananın amına.
Another one? Maybe it's not showing up on here. Uh, is it
Soru işareti koysanıza şuna.
Gece gölgenin yazın. Ge Çağatay Akman gece gölgenin yazın oğlum.
Ahmed?
Heh.
This one?
Yep. Ay pardon.
La üst üst la görmüyor musun? üç yüz kırk bir milyon yazıyor ya.
Mm, there's a lot of stuff.
Sen niye kızıyorsun oğlum kıza?
Am I looking for the first?
Abla işte bir tanesini de.
This?
Onu...
Or did you mean this one?
Ya.
Aa, şimdi herkes aa.
This, this first one up here? Number one? Okay. Okay.
Bunda da pole bayağı yapılır ya.
Oh, this is nice.
Nine Baby ile yapılır. Açmadı ki ablam.
Ya bir siktir git Cyber, bir dur ya. Yap bunu da yap hadi. Oy ekolu açtı amına koyayım.
Güldü lan.
Beğenmedi mi?
Çağatay sen de taşak geçiyorsun sanki.
Çağatay sana koptu. <laughs>
Nice, catchy.
<laughs> Sana dalga geçti.
Çağatay çevireyim mi senin için?
Ulan şarkının sesini falan kısıyor. Hayırdır amına.
Ya Çağatay dediklerini çevireyim mi?
Çevirme kardeşim dur.
Patladım amına koyayım.
Çağatay şey dedi. He güzelmiş ya. Öyle dedi sadece.
Bunun Discord'u var mı bizden birinde?
<laughs>
Chat chat Nine Baby astırsanıza.
Koptu amına koyayım.
Ama sonuna kadar açmamış mı sesi ya?
Oh.
Bak eko yapıyor kanka. Sevdi herhalde.
Kanka kulaklık takılı değil ya, herhalde şeyden veriyor direkt.
Kanka ses nasıl sekmiyor?
Çekiyor ya.
Every time I open a song, you guys are like, no, a different one.
Hafif yap yapıyor bak Ego.
Can we finish each song
Şey Eko.
Ne dedi?
first?
Aa bitirebilir miyiz dedi.
<clears throat>
No?
Harbi mi?
No, they're like, they listen to halfway and they're like, I know, a different one.
Bu olmaz dedi.
Benim üç iki bir.
Bu bu olmaz dedi. Aha!
Oğlum Nine Baby ile yapsa aha
Aa.
Aha!
çıldırırım.
İkinci. Bu olur, bu olur.
An babamı arar izletirim yemin ederim.
Aha! Cyber!
Aa!
The second one? Oh, the second?
Hayır.
Cyber.
Ya bu sence o mu?
E, o o e, hayır <laughs> hayır o değil o.
Sence bu mu?
Sence bu mu?
Azıcık beyin ya. Ya baba!
No, the first one?
Aa gitti. <laughs> Ebo çıktı ama.
Okay, it was the first one?
<laughs>
Okay. I saw people typing second one.
<coughs> İnşallah beğenmez vallahi.
What is, what is up with this?
Sence bu mu?
What is the story here? Is he okay? He should probably see a doctor.
Dur bakalım ne diyecek, merak et.
Kanka hikayesini soruyor.
Hikayesi mi? <laughs> Hype Zex ben.
Şok oldu kadın.
Aha!
Aa!
Hayır hayır oru.
Yes!
O!
Ablayı ağlama artık.
Yapma.
İşte bu! Şimdi direkt mi dönüyor, abla mı dönüyor ben?
Direkt dönüyor.
Direkt dönüyor değil mi?
Aha.
Şunu story atsanıza paylaşacağım beni etiketle.
Aha.
altı yüz on dokuz çekiyor lan.
<laughs>
Bir şey diyeceğim kanka, beş ve beş atalım pazartesi.
Atladım. Atladım.
E o şey bozuk mu falan diye baktı herhalde. Çünkü benimkinde de oynayacaktı.
Şarkıda da diyor ki Big Ass Big Boss koca götür.
İşte. Bak.
Abi çıldıracağım.
Monzer
Let me try that scorpion stretch chat told me about.
Çıldıracağım.
Abla
Abla şarkı bitiyor.
Abla yapan şarkı bitti abla yapana kadar ya.
Allah'ım inşallah yapmaz.
Bak şarkıyı az daha uzun yap dedik sana.
Again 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 again.
Kanka galiba Scorpion yapacak.
<laughs> Scorpion mu?
Aha. Yoga pozu.
Yapıyor mu lan? Yoga yapıyor mu?
Yapıyor.
Ayber küçük bir.
İzmir Marşı chat diyorlar ya.
Uyudu amına koyayım.
Şarkıyı dinleyince öldü kanka.
Nasıl durdurabildin ya?
Ablaya bir şey oldu.
<laughs> Şarkıyı dinleyin.
<laughs> Ben baby dinleyince.
Ay çarpıldı abla.
Cyber, Cyber ez kardeşim ez.
Yapma kızım nine baby nine.
Cyber ez.
Oğlum seninkini kapattı, benimkini sonuna kadar dinledi direkt dansıyla.
Siktir lan.
Hadi lan.
Kopik seni.
Tamam tamam yeter hadi yeter.
Kim?
Hadi güldük eğlendik be. Of harbi çok enteresan dakikalar ya.
Bak seninkinde öldü. Bu şarkıda kalkacaksa. Abi ayaklara bak pes pembe ya.
Cyber ama bir tık şey yaptı bir tık kazan. <laughs> Ya oğlum mal mısın? Arkadaşlar usta şopçuları görevi bekliyorum.
Oğlum. Oğlum. Bu yılın en iyi editi, bu yılın en iyi şopu yemin ederim.
Bak bunu videolu yapan olursa patlarım. Video editinden kırpıp yapabilen olursa patlarım.
Aa İzmir Marşı'nı açtı.
Aa Arem Arman.
Oğlum bu savaş sebebi değil mi İzmir Marşı'nda breakdance atsa?
Oğlum söyleyin marş oldu.
Ya abla bilmiyor ki bizim için değerlerini.
Evet bilmiyor.
Tamam söyleyin dans etmesin onda bra.
Bilse chat'in söylediğini açıyor adam.
Ne dans etmesin ne demek?
<laughs>
Chat, chat, chat yazıyor.
Diplomatik bir sorun kanka bu.
No no. No no.
No, don't. Beyler don't yazın, don't.
No no bu de abla bu değil abla.
Don't, don't.
Bu değil.
Don't yazın beyler, don't.
Don't.
Don't, don't.
Şey değil, marş deyin o marşı.
Don't yazalım. Don't.
Oğlum çok da...
Açtı valla.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Aha Cyber geldi gene ya.
Bak benimkini yine açtı.
Cyber demek ki bak senin şarkıyı beğendi ha.
Fanı ya. Fanı fanı. E, bu
Senin şarkıyı beğendi bak demek ki. Bir dakika Çağat.
Like at.
Aa yat aşağı ez. Ananı s-
The national.
Kapattı. <laughs>
Yat. Aa, aa
They're like, play the national anthem.
Sanırım Kemal'in ilkine dönecek sanırım.
benimkisine tıkladı.
Yengen geldi.
Ayberk üç iki bir yazıyorlar amına.
Çok sağ ol ya.
Ayberk'in şarkısını da mı açtırsak ya?
Let me see.
Amouranth valla teşekkür ederim.
Play the national anthem, Amouranth.
Yıllar sonra torunlarıma anlatacağım.
Seçim müziği var ya.
Amouranth benim müziğimle direkt dans yaptı diye.
Vallahi enteresan ya gerçekten.
Uh, there's too many opinions.
Oyun oyun.
Sevdi ama bizi sevdi değil mi lan?
Sen şimdi nasıl oyun geçeceksin?
Gü- güzel ağırladık. Chat değil mi lan? Güzel ağırladık değil mi?
Nasıl oyun geçeceksin?
Yani bir yarım saat müsaade abi bu arada.
Bence güzel ağırladık.
Kanka benim tüm, tüm algım falan kaydı ki şu an.
Güzel makara oldu.
Ben ne oynayacağız?
Kemal kutu kutu Kemal.
Oğlum ne güzel şoplamış lan.
Korktum amına koyayım.
Ben sandım amına koyayım.
Oğlum bizim şopçular bomba bomba bak.
Baba Ke- Kemal Kemal babamın yazdığını okuyorum. Hazır mısın?
Ne, di- ne diyor?
Anıl amo kız senin şarkında kendi yayında dans ediyor. Baba sen bunu nereden gördün? Baba!
Dedim ama çok seveni var Türkiye'de diye. Aha ne açtı lan?
Oh, it's a live version? Oh, no, maybe not. Oh, there we go.
Tarkan dinliyor ya yayınlarında falan.
Oh.
Megastar.
<laughs> twenty twelve.
Soprano, N K O T P.
Bizde de var ha bu danslar, bizde de var ha Amouranth bacım.
A decade ago.
Hear this song please.
Wait, someone said, um, Soprano, hear this song, please.
Vallahi diyorum. E baba adam megastar tabi günün sonunda.
Maybe after this.
Oğlum iki bin on iki olduğunu nereden biliyorsun lan şarkı?
Tarkan abi gözünü seveyim kaç yaşına geldin abi ya. Sal bize sal artık şu. Allah Allah. Geldi bak hala böyle böyle hareketler yapıyor Tarkan abiye.
Ali türküsü yazmayın, mal mısınız amına koyayım?
<laughs> Ali Türküsü, Ali Türküsü.
Hayır ya, hayır kanka.
Delali. Hayır hayır yaptırmayın yaptırmayın. Güzel Tarkan'dan bak güzel ilerliyoruz ya. Ülkeyi tanıtıyoruz öyle düşünün. Ülkeyi Tarkan'la mı tanıtmak istersiniz Ali ile mi amına koyayım bir düşünün bakalım ya. Allah Allah.
Kanka YouTube'da ben tanıttım, rahatta kal.
He aynen bak Çağatay'ımla.
Ben yarın B B L müziğin toplantısına gelmek zorunda mıyım ya?
<laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Ya kanka.
En besti bu ama. En besti net bu hocam. Bunun yeri ayrı bak bende artık. <laughs> Koptum. Of.
Kanka benim tüm algım, her şeyim kaydı. Ben şu an oyun da oynamak istemiyorum.
Abicim harbiden ya.
Edit de izlemek istemiyorum.
Bence kafi kanka iki buçuk saat yayın.
Ben Amouranth'ı geri istiyorum galiba ya. Yazayım mı?
Geri gelsin.
Kapa siktir oğlum, gidelim mi, ne yapalım harbiden.
Hala bak.
Sen bana bu gece tabu borçlusun Bura.
<laughs> Kafi yayın. Harbiden bu saatten sonra ne yapılır bilemedim ki ya.
Yani mesela oyun oynasak olmaz.
Bak biri de aradan diyor yirmi dört K Eray'a sapladık. <laughs> Abicim siz deli misiniz ya? T R T milli maçı bıraktı bunu yayınlıyor. Siz bu ülkenin <laughs> gururusunuz diyorlar. <laughs> Bakarız ya. Yogali mi açtı? Burayı işte izlemem lazım.
Ya.
Oğlum darlamıyoruz değil mi şu an? Şu an makara yapıyor o da değil mi?
Ya kanka o da priminde ya.
Wasn't there like a command at one point where it's like you have to type a unique message or something instead of copy pasting? R nine K or something? I don't see it now.
Ali harbiden global bir adam oldun ha.
Ali türküsüyle mi?
Vallahi diyorum. Ali türküsüyle oldum bak.
Thank you, Avians, for the sub. Thank you.
Sağ ol diyor. Çok iyi bir şarkıydı Alim diyor. <laughs> Kendine çok iyi bak diyor. Risk of Rain iki.